Ebru Gündeş'in olaylı bir şekilde boşandığı eski eşi Reza Zarrab şarkılarımı okumasın diye yine tekrar mahkemeye koşmuş. Zaten Epi Topu iki tane şarkısı olduğunu iddia ediyor. Biri de zaten Ravi İnci Gözünmüş, e, Ölümsüz Aşklar, diğeri Sadece Sevdim. E, yani e, Ebru Gündeş bu o kadar özel bir ses ki iki tane şarkı söylemedi diye bitmez anacığım. Ne kadar bir hırs varsa o kızının velayetini de alamadı. Hadiseyle olan olayların da ortalığa dökülmesiyle zaten hadise olaylarının deşifre edenin Ebru Gündeş olduğunu düşünüyormuş. Ebru Gündeş de kusura bakmasın da yani kendine en yakın arkadaşıyla aldatan bir adama ne yapmasını bekliyordu? Ebru Gündeş kızının bütün e, tamamıyla haklarını eline alıp bir daha babasıyla görüşmesini istemiyor bence ki kanaatim o yönde. Zaten ülkeden aforoz edilmiş, Türk vatandaşı olabilir ama Türk asıllı değil zaten, İran asıllı bir iş adamı olduğu söyleniliyordu ki orada e, ülkesini